Herkese merhaba. Evet. Bir Gürcü rehber olarak pek de hoşumuza gitmeyen bir kültürü tanıtmak da olsa amacımız anlatıyorum ama böyle günlerde böyle çekim yapmak biraz insanı farklı bir duyguya sokuyor, öyle söyleyeyim ben size. Bugün bir aile dostumuzun vefatının yıl dönümü ve böyle bir günlerde size yani davetiye demeyeyim ama davet gelir. Bu bir telefondur. Aile sizi arar ve o zaman gelirsiniz. Eğer aranmazsanız böyle bir günde siz gelmezsiniz. Bu kültürün bir parçasıdır. Ve ilk olarak kiliseye gelinir. Burada dua töreni gerçekleşir. Hani nasıl cenaze namazları varsa var. Tıpkı aynı kültür Hristiyanlıkta da var. Hani cenaze namazı dediğimiz şey ve bir de böyle senesinde anma günü olarak geçer. Papazla bir ritüel gerçekleşir. Ve şimdi buradayız. Bugün biraz böyle çok kısa olacak. Affınıza sığınarak böyle çok büyük bir çekim yapamam. Yani aileye de saygımdan dolayı ama en azından tanıtacağım ki bundan sonra mezarlığa gidilecek ve mezarlıktan sonra bu davet yemeklidir genellikle. Onu da göstereceğim sizlere. İşte aile fertlerinin böyle geliniyor. Tekrar bir taziye bu şekilde kabul ederler. Buradaki tören sona erdi. Ve artık herkes dışarı defin yeri olan mezara gidiyoruz yani. Oraya kısa bir ziyaretten sonra yemek davet. Mezarlığa gelindi. Bir önceki video çekiminde burada yapmıştım. Hatırlarsanız demiştim böyle masa sandalyeler var diye. Bizim mezarlıklar. Bak orada olduğu gibi. Bak burası hatta üstü bile kapalı. Orası da kapalı. Yani bu şekilde gelinir. Şimdi burada herkes mum yakar. Yani biliyorsunuz bu mum yakma töreni bizim bir de tütsü yakılır. Törenlerden bir tanesi. Böyle çiçek getirirler. Çiçek de bir kültürümüzün bir parçası. Ağıt yakılır. Yani.
Kızlardan bir tanesinin çocukları, torunları. Böyle bir ortamı çekmek inanın kolay bir şey değil. Yani, evet. Yani resmi olarak esasen son tören sene dolunca. Şöyle bir bardak muhakkak burada hani birisi içer, bir lokma burada yenir. Bu bir törenin bir parçasıdır. Kısa bir tören. Şimdi yemeğin buraya getirilmesinin nedeni aslında aile davet veriyor, değil mi, dediğim gibi? Çünkü sene olduğu zaman bu bir yemek davetidir aynı zamanda. Şimdi görmüş olduğunuz az miktarda haçapuri, bir bardak şarap da olsa bu eskiden yani hem geliyorlar seneye çağırdığınız kişi ama uzakta yaşıyorsa vesaire sadece mezara kadar gelip sonra evlerine dönüyorlardı. Bu nedenle uzun yolda yapmış birileri aç gitmesin diye muhakkak bu nedenle mezara gelindiği zaman yemek getirirlerdi. Bu o törenin bir devamı halindedir. Tabii her ne kadar artık eskisi gibi herkesin arabası var, kolay geliniyor, daha kolay gidiliyor vesaire ama o az miktarda olsa yemeğin şimdi burada olması nedenlerinin sebebi budur efendim. Bu erkek kadın demeden herkes alır ve içer ve bir yudum üzerine dökerler. Öyle. Hadi saparlı. Evet, şimdi böyle bir mekan göstereceğim size. Bu tür mekanlar sadece işte cenaze törenleri vesaire değil, doğum günü için kutlanıyor. Yani bir salon gibi düşünün burası. Bir salon kiralıyorsunuz. O gün neyse odur efendim. Bakın. Bakın şöyle bir salon. Bu küçük bir aile. Bakın. İşte budur. Anma törenindeki sofra daha sıcaklar gelmeden burası soğuk. Hani hep diyorum ya, biz farklı şey yapıyoruz ya, bakın. Balığın haşlanmış, kızartılmışı, bilmem ne patlıcanı vesaire.
Bu sofranın haçapuri tabii ki olmazsa olmazı. Ne bileyim, yani aklınıza ne gelirse salatalar var. Cevizli patlıcan hatırlar mısınız? Dedim ben size ceviz ıspanak ayrı ayrı koyarız, onları birlikte getirmeyiz diye. Yani turşusuyla, peyniriyle, havyar bile var yani. O yüzden öyle sofralar çekişim ve sıcaklar da eklenecek bu sofraya. Size şöyle söyleyeyim, abartılı gelebilir ama bu ailenin aile yakını kaybetmiş insanlar için son törendir. Çünkü turlarda benimle beraber olan misafirlerim için söylüyorum, hep duyuyorsunuz benden, size söylüyorum ki bir cenaze töreninde ailenin parası olmayabiliyor. Çünkü ölüm ani bir şeydir, kenara bir şey koymamıştır. Bu nedenle dayanışma var ve hani biz akrabalar, komşular, herkes para koyarız. Hani biz bu parayı yatırıyoruz, onlara veriyoruz belli bir miktarda, 10, 20, 50 fark etmez yani kişi olduğu gibi, yani azlıktan çoğulup doğuyor ve doğuyor ve bu nedenle acı düşen eve hani bir yardım ediyoruz ki bu borç hani bizim evimizde de aynı durum olduğu zaman geri verilecek bir para. Bu böyle yazılı bir şekilde veriliyor. Bir kişi orada oturuyor işte böyle yazıyor, şu şu kadar getirdi, o bu kadar getirdi diye. Ama sene deyince artık böyle senesi bu tamamıyla aileye bağlı bir şey. Bu onun yapması lazım ve son görevidir ve onun layığını yapması gerekiyor. Borca girebilir ama bu töreni yapmak zorunda. Onu söyleyeyim. Çok nadir durumlarda senesi kutlanmaz benim. Yani anılmaz, affedersiniz, yani kutlanmak diyorum ama işte bu tören çok nadirdir olmayan. Evet, böyle bir günde bir çekim yapacağım aklıma gelmez hiçbir zaman ama böyle bir farklı kültür sizin için sanırım özellikle. Da bu törene el boş gelinmez. Aileye bakın bu genel geri kalan cenaze sofralarında işte cenaze günü olsun, 7'si olsun, 40'ı olsun ayrı kılan sofrada tatlı olması oluyor. Artık aile yası bitiriyor, bir yıl geçiyor ve artık normal hayata, yaşam biçimlerine dönmeleri gerekiyor. Ve artık sofraya tatlı gelir. O yüzden davet edilen insanlardan işte örneğin ben bir pasta yaptım, onu paylaşacağım daha sonra, böyle bir istek vardı, onu da dedim bir paylaşım yapayım. Ben bir pasta getireyim, birisi bir çikolata getirir ya da vesaire. Bu sofra artık bu şekilde tatlıyla tatlandırılır. Tamada kültürü. Tamada Bey iş başında. Dediğim gibi bu cenaze, düğün, dernek ne olursa olsun tamada her zaman sofrayı yöneten kişi olur. Yani şarap trafiğini kontrolü beyefendinin elinde olacak. Sofrayı başlatıyor ve bitişinde de kendisi kadeh kaldırarak sofra bitişini belirtir.
Sofrada üyeler de böyle ayak uydurur. Kendisi ayağa kalktığı için ayağa kalkmasını ister. Genellikle bu ölmüşlerin kadehleri her zaman ayağa kalkarak içilir. Yani Tamada ayağa kalkarak bu bir yılın zor geçtiğini söylüyor. Her insan kaybı zordur. Ve bu şekilde kimin günün için toplandıysak o insanın kadehini kaldırıyor. Gördüğünüz gibi herkes böyle ayağa kalkar. Bakın yan masadaki beyefendi ona uyar. Yani şu şey olarak da algılamayın. Yani kadın erkek ayrı oturmuyoruz genellikle. Ama pandemi sonrası bu ritüeller devam ediyor. İşte bir masada 10 kişi falan oturması o nedenle böyle. Sıcaklardan ilk olarak barbunya gelir. Bakın size söylemiştim, her ne kadar doğuda biz eti de koysak genellikle cenaze sofrasında barbunya bu sofraların olmazsa olmazıdır arkadaşlar. Bununla ilgili detaylı bilgi isterseniz ki neden barbunya, daha sonra yorumda ya da bir yerde yazarım. Evet, bakın sıcaklar gelmeye başladı. İlki barbunyaydı. Şimdi dana eti böyle domates soslu kavrulmuş soğanla vesaire. Evet, yemekler. Yani yemekler böyle. Bu defa haşlama geldim. Yani haşlama adı üstünde haşlanmış et. Evet, bu da yani böyle. Evet, peynirli mantar güreçte bu da var. Arkadaşlar bu da var. Böyle tatlılar geldi. Bakın hep size söylüyorum, tatlı sorduğunuz zaman burası hiçbirisi yerli tatlı değil ama hepsi kremalı. Bakın gördüğünüz gibi şu beyaz benim olan şu. Yani o yüzden bakın ve tamada beyefendi de tatlılar da sofraya geldiği için böylece hayatta kalanlara sağlık, sabır vesaire diliyor. Evet, tamada kültürü de bu şekilde görmüş olabildiniz. Ve tatlıların baş tacı biliyorsunuz bizim tatlımız, söylediğim zaman bakın tatlı var. Cenaze sofralarında vesaire yapılır diye. Türkiye'deki aşureye benzetiyorum ben bunu. Aynı aile kademesinden sadece biz Yunan usulü yapıyoruz bunu. Bununla ilgili Instagram'da paylaşımım var. Oradan detaylı olarak okuyabilirsiniz. Hatta şeyde de YouTube'da da paylaşmıştım küçük bir video. Evet, bu da bu sofranın olmazsa olmazı.
Evet, artık sofra sona erdi. Bakınız, her akşam yemeğinden sonra hep aynı şey söyleniyor. Ya anne, bu kadar yemek sipariş etmeyin, kalıyor. Efendim, bu Gürcü kültürün bir parçası. Misafir kalktıktan sonra tam kalması gerekiyor ki misafir yemek az ya da şundan yiyemem, başkası da isterse ne olacak düşünmesin, fikri olmasın diye Gürcistan'daki yemek sofraları ziyafet bittikten sonra her ne olursa olsun sofra yani sanki hiç kimse yememiş gibi kalması gerekiyor ve burada artık sahil kaldık. Biz aile yakınlar olarak en son kalanlar biziz. Bu şekilde en azından bu kültürü bu şekilde tanıtmış oldum sizlere.